Yayınıma hoş geldiniz. Kazakistan lideri Tokayev'in sözleri sonrası Rusya'nın Kazakistan'a yönelik düşmanca eylemleri hız kazandı. Kazakistan'ı işgalle tehdit ediyorlar. Gördüğünüz gibi Rusya açık konuşmaya başladı. Özellikle Rusya'nın Duma'da, Duma Meclisi'nde, Bağımsız Devletler Topluluğu, evet Bağımsız Devletler Topluluğu'nda sorumlu başkan yardımcısı Zatulin, Kazakistan'da Rusların yaşadığı bölgeler Kazakistan'a ait değil. Bizimle iyi geçinsinler. Bunu sorun etmeyiz. Aksi halde Ukrayna örneği ortada diyor. Yani açıkça ama açıkça Kazakistan'ı istediğimiz zaman işgal ederiz diyorlar. İş bununla kalmadı. Sabah sizlere açıkladım. Evet, şunu söylüyor. Bizim, evet bizim güdümümüzde, Rusya'nın güdümünde ve istediğimiz gibi davranırsanız hiçbir şeyi sorun etmeyiz. Ama o şekilde davranmazsanız bunları ve her şeyi sorun eder ve sizi işgal ederiz diyorlar. Açık konuşuyorlar, açık. Ne yapacak Kazakistan? Silecek mi? Tabii ki hayır. Ama Rusya'nın adımlarını ve Kazakistan'ın da karşı hamleleri var. Onları açıklayacağım size şimdi. Rusya Kazakistan'ın, evet Kazakistan'ın Türkiye üzerinden, Türk dünyası üzerinden Avrupa'ya ulaşmasına engel olmuş, baskılar ve tehditler savurmuştu. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı bu şekilde hayata geçmemişti Kazakistan adına. Ama Kazakistan bununla da kalmadı. Evet, Kazakistan bununla da kalmadı. Özellikle Rusya'ya, Rusya üzerinden geçen boru ve bu borularla Rusya'nın tabii ki güdümüne girdi. Rusya'nın eline muhtaç kaldı. Rusya vanayı ortadan keserse gitmiyor Avrupa'ya gaz falan. Şimdi Rusya'nın, evet Rusya'nın yaptığı hamle Kazakistan'ı da kızdırdı. Kazakistan'ın petrolünün yolunu kesti. Sudan bahanelerle, mayınları bahane ederek. Bir anda mayın çıktı. Ukrayna'daki mayınlar da Rusların işi. Yani istikrarsızlık, komşu ülkeleri rahatsız etme, Rusların işi. Ukrayna'nın üstüne attılar. Rusya'ya soruyorum. elli tane bomba bin dokuz yüz kırk beş yılından beri dikkatinizi çekmedi de şimdi mi çekti? Kazakistan'ın petrol ihracatına, Kazakistan'ın petrol satışına engel oldular. Şimdi Kazakistan, evet Kazakistan Rusya'nın yaptığı blokaja karşı blokajla karşılık verdi. Özellikle Kazakistan'ın petrolünü bloke edip satışını durdurup orada Kazakistan'ı mağdur eden Rusya'ya karşı bin yedi yüz vagonluk Rusya kömürlerine Kazakistan bloke koydu. Yani aç petrolü al kömürü yaptı. Gerçekten olması gerekenler oluyor. Yani Tokayev resmen meydan okuyor. Resmen meydan okuyor. Alkışlanacak bir hareket. Alkışlanacak bir hareket.
Dik dur eğilme. TÜRK dünyası seninle Tokayev. Aynen. Dik dur eğilme. TÜRK dünyası seninle. İnanılmaz derecede bir meydan okuma var. Kazakistan'ı arka bahçesi görüp Ruslaştırmak isteyenlere karşı Kazakistan dik duruşunu sergiliyor. Tokayev inanılmaz derecede büyük bir dik duruş gösteriyor. Bu gurur, bu sevinç bize yeter. Türkiye'deyken yüzünde güller açıyor. Gerçekten bu çok önemli bir hamle ve Türkiye'nin özellikle bu olayda Kazakistan'ı yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Resmen Kazakistan'ı işgal ederiz diyor ya. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Üç senedir arttırdılar. Hedef Kazakistan. Ukrayna'dan sonra hedefin Kazakistan olduğunu Tokayev anladı. Ve iş ciddi. Türkiye ile acil ve etkin bir işbirliği, askeri üs anlaşması çok zorunlu. Birileri çıkabilir. Rusya işgali hızlandırır. Ne demek istiyorsun diyebilir. Tamam da eceli mi bekleyecek Kazakistan? Ecelini mi bekleyecek? Savaş kaçınılmazsa şimdiden tedbir alması güzel değil mi? Buna bir cevap versinler. Putin çıldırdı. Putin resmen çıldırdı. Tokayev'in yanındaki sözlerine içerledi. Güya diktatör ya, yanında kimse onun aleyhine konuşamaz. Onun söylediklerine karşı koyamaz. Böyle bir adımı var. Böyle bir gerçekten söylemi var. Ve inanılmaz derecede, evet inanılmaz derecede bir karşı duruş sergiliyor bu konuda Putin TÜRK dünyasına. Kardeş ülke derken Ukrayna'daki örneği anlatıyor. Ne kardeşi? Rus'tan kardeş mi olur? Rus'tan olsa olsa biliyorsunuz. Bölgede gördünüz. TÜRKİYE bölgede denge siyaseti gidiyor. Ukrayna meselesinde çıkarları gereği denge siyaseti gidiyor. Rusya ise Suriye'de hala A B D jandarmasıyla beraber. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Ukrayna'da yaka paça kavga halinde gibi gözüküyorlar. Suriye'de kol kolalar. Bunları bilmiyor muyuz? Ama bunları biliyoruz. Şu anda Tokayev ve Kazakistan gerçekten önemli bir sınavdan geçiyor. Ve şunu söyleyelim, bu önemli sınavda Tokayev'in mutlaka TÜRK dünyası tarafından desteklenmesi şarttır. Ve özellikle bu süreçten sonra Putin'in işgal adımlarına karşılık tabii ki önemli ve sert bir karşılık gerekiyor. Kazakistan'ın toprakları Ukrayna'dan sonra hedef olacağı kesinleşti. Neymiş efendim? Rusya'nın güney güvenliğiymiş. Neymiş efendim? Rusya, evet Rusya bir şekilde korunmalıymış. Hadi oradan.
Bahaneleri çok. Kazakistan'a da zaten yaptıkları ayaklanma büyük bir ders. Türkiye ve Türk devletleriyle işbirliği içerisinde bir Türk gücü oluşturularak buradan güçlü bir şekilde çıkmanın yollarını aramalıyız. Kazakistan-Rusya arasındaki ilişkiler oldukça gergin. Daha önceki gibi halkı galeyana getirerek belli girişimler yapabilirler. Kazakistan'ın başkentinde olağanüstü bir kargaşa hedefleyebilirler. Mutlaka Tokayev ve ekibi bu konuyla ilgili bir tedbir almıştır, alıyordur da. Ama şu bir gerçek ki artık hızlı ve seri bir şekilde Türk Birleşik Devletleri'nin asker alanda güçlenmesini de sağlayacak adımlar atmalıyız. Bunları atmadığımız takdirde çok daha zor günler, çok daha zor ötesi günler bizi bekliyor demektir. Özellikle Türk dünyasının en büyük yüzölçümüne sahip olan Kazakistan ile en çok nüfusuna sahip ülkelerinden Türkiye'nin iki güçlü pakt olarak bu zorluklara karşı direnme iradesi dinç olmalıdır. Gördüğünüz gibi Rusya ile uçsuz bucaksız sınırlar var. Rusya ile bu sınırı korumak önemli. Özellikle SİHA'ların etkin bir şekilde kullanılması çok önemli. SİHA'lar etkili şekilde kullanıldığında ve bölgede yeni silahlarımızla Türkiye'nin desteğiyle kurulacak olan güçlü işbirliğiyle harika işler çıkarılacaktır. Bu gerçekten çok önemli bir adım olacak. İnşallah çok daha güzel günlerde görüşmek üzere. Çok daha güzel haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.